Bu bilgilere göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalı virgül ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için konmuştur? Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için konur noktalı virgül. Erkek çocuklara Doğan, Tuğrul, Aslan, Orhan, kız çocuklara ise İnci, Çiçek, Gönül, Yonca adları verilir. Burada erkek ve kız öğrenciler arasındaki kategori farklılığından dolayı Orhan'dan sonra noktalı virgül koymuş buraya. Türkiye, İngiltere, Azerbaycan, Ankara, Londra, Bakü. Burada da ülkeler ve başkentleri şekilde kategorilendirilmiş. Bu da noktalı virgül o yüzden gelmiş. İkinci maddesi ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor, bağırmak, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum. Burada sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor bir cümle, bağırmak, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum başka bir cümle ama o bu cümlelerin içinde kendiliğinden virgül bulunduğu için bağlantı noktasına noktalı virgül koydum. Buna benzer ifade nerede bakınız? C seçeneğinde. Kardeşi yıllar önce kaybolmuş bir cümle, o günden beri izine rastlanmamıştı başka bir cümle. Birinci cümlenin içinde özne vurgulayan bir virgül kullanıldığı için bağlantı noktasına noktalı virgül koydum. Yani ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayıran bir noktalı virgül koyduk. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.